Sevgili gençler merhaba. Dersimizde permütasyonla ilgili bir nolu testimizi cevaplandıracağız. İlk sorumuz onun üçlü permütasyonu bölü beşin üçlü permütasyonu. Bu işlemin sonucu bizden isteniyor. Onun üçlü permütasyonunu ondan geriye doğru üç tane doğal sayıyı çarpım durumunda yazdığımızda bulabiliyorduk. Yani on çarpı dokuz çarpı sekiz. Aynı şekilde beşin üçlü permütasyonu da beşten geriye doğru üç tane sayının çarpımı olacak. beş, dört ve üç. Bunların oranını soruyor. on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü beş çarpı dört çarpı üç. Gerekli sadeleştirmeleri yapmaya çalışalım. dört ile sekizi sadeleştirirsem dörtte dört bir kere, sekizde iki kere. üç ile dokuzu sadeleştirirsem üçte üç bir kere, dokuzda üç kere. on ile beşi sadeleştirsem iki ve bir olarak yazacağım zaman yukarıda üç kere iki altı, altı kere iki on iki olacak. Bizden istenen cevabımız. İkinci sorumuzda yedi çarpı n'in ikili permütasyonu eşittir n artı birin üçlü permütasyonuna. Bu eşitliği sağlayan n değeri kaçtır diye soruyor. N'in ikili permütasyonu n'den geriye doğru iki tane doğal sayının çarpımıdır. Başında çarpım durumunda yedi var. O zaman n ve bir eksiği olan n eksi birin çarpımı şeklinde yazabilirim bu ifadenin açılmış halini. Sağdaki ifade n artı birden geriye doğru üç tane ardışık doğal sayıyı yaz diyor. Yani n artı bir en büyükleri, bir küçüğü n, daha sonrası ise n eksi bir olacak. Yani üç tane ardışık doğal sayı. Burada gerekli sadeleştirmeleri yapabiliriz. Bakın her iki tarafta çarpım durumunda n'ler mevcut. N'ler sadeleşir. N eksi birler var. N eksi birler sadeleşir. O zaman burada yedi, burada da n artı bir kalacak ki bir diğer tarafa eksi olarak geçecek. Yani n eşittir altı bulunacak buradan. Bizden istenen n değeri demek ki B şıkkıymış. Üçüncü soruda n artı ikinin dörtlü permütasyonu eşittir yirmi çarpı n'in ikili permütasyonuna. Bu eşitliği sağlayan n değerini bulmamız isteniyor. Sol tarafta n artı ikiden başlayacağım. dört tane geriye doğru ardışık doğal sayıları yazacağım. Yani n cinsinde. N artı iki en büyükleri. Bir küçüğü tabii ki n artı bir olacak. Yine bir küçüğü n olacak. Yine bir tane azalttığım zaman n eksi bir olacak değil mi? Ardışık olarak dört taneyi yazdım. Sağ tarafta yirmi var çarpım durumunda. Sonra n'den geriye iki tane sayı yazacağım. N ve n eksi bir olacak. Yine burada çarpım durumunda olduğu için eşitliğin her iki tarafındaki ifadeler karşılıklı n değerleri ve n eksi bir değerlerini sadeleştirirsem sol tarafta n artı iki ve n artı bir kalacak.
Sağda ise yirmi kalacak. Biliyorum ki soldaki ifadeler ardışık iki tane doğal sayının çarpımı. E, ardışık iki tane doğal sayının çarpımının yirmi olabilmesi için e, büyük olanı beş, küçük olanı dört alabilirim bakın. Yani n artı iki beş veya n artı bire dört aldığım zaman buradan her ikisinden de ortak sonuç n eşittir üç çıkacaktır. Demek ki bizden istenen n değeri A şıkkı. Dördüncü soruda n artı birin dörtlü permütasyonu eşittir on sekiz çarpı n'in ikili permütasyonuna. Bu eşitliği sağlayan bizden n değerini bulmamız isteniyor. N artı birden geriye doğru dört tane ardışık doğal sayıyı çarpım durumunda yazacağım. N artı bir en büyükleri, bir küçüğü n, yine bir küçüğü onun n eksi bir ve en son n eksi iki eşittir. Sağ tarafta on sekiz çarpım durumunda. N'den geriye doğru iki tane ardışık doğal sayıyı çarpım durumunda yazacağım. N ve n eksi bir. Yine sol taraf ve sağ taraftaki ifadelerimizin her biri çarpım durumunda. O halde n'ler kendi arasında, n eksi birler kendi arasında sadeleşecek. Bakın n artı bir ve n eksi iki çarpımları on sekiz. Şimdi tabii ardışık sayılar değil buradaki sayılar. N artı bir ve n eksi iki arasında üç fark var. Yani aralarında üç fark olan iki doğal sayının çarpımının on sekiz olması için büyük olan sayıyı altı, küçük olan sayıyı üç alabilirim. altı ile üçün çarpımı on sekiz. Yani n artı bir altı olabilir veya n eksi iki üç olabilir. Buradan her iki durumda da n eşittir beş değeri çıkacaktır. O da bizden istenen yine B şıkkı bu sefer cevabımız. Beşinci soruda A, A kümesi altı elemandan oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu kümenin elemanlarının dörtlü permütasyonlarının sayısını bulmamız isteniyor. altı tane elemanın dörtlü permütasyonu nasıl yapacağız? altıdan geriye doğru dört tane doğal sayıyı çarpacağız ardışık olarak. altı, beş, dört ve üç değil mi? Bunların çarpımı o da üç yüz altmış yapacak ki cevabımız E şıkkı. Altıncı sorumuzda ikili permütasyonlarının sayısı elli altı olan kümenin eleman sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi kümenin Eleman sayısı bizden istendiği için n olsun diyelim. O zaman n'in ikili permütasyonlarının sayısı elli altıymış. Soru da böyle veriyor. E peki n'in ikili permütasyonlarını nasıl yazıyorduk? N'den geriye doğru n ile birlikte iki tane ardışık doğal sayının çarpımı şeklinde yazıyorduk. Bu elli altıya eşitmiş. Peki ardışık iki sayının çarpımı elli altı ise bunlardan küçük ve büyük olan küçüğe yedi, büyüğe sekiz dersek, değil mi? N eksi bir daha küçük, n sekizdir. O halde n eşittir bakın sekiz çıkıyor. N eksi bir eşittir yedi çıkıyor. Her ikisinde de sonuç aynı. Yani n eşittir sekiz zaten. O halde cevabımız sekiz elemanlıymış bu kümenin e, eleman sayısı. Yedinci soruda beş elemanlı A kümesi bir, iki, üç, dört, beş elemanlarından oluşmakta. Bu kümenin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde iki bulunur diye soruyor. Şimdi üçlü permütasyonlarının tamamından ikinin bulunmadığı üçlü permütasyonları çıkarırsak o zaman bizden istenen ikinin bulunduğu üçlü permütasyonları rahatlıkla bulabileceğiz. Peki tüm, yani beşin üçlü permütasyonları, tüm durumlar. Bunları nasıl bulabilirim? beşten geriye doğru beş çarpı dört çarpı üç olacaktır. Bu altmış çıkacaktır değil mi? Peki ikinin bulunmadığı desek, ikiyi çıkarsak geriye ne kalacak? bir, üç, dört ve beş. Yani dört tane eleman kalacak. dört elemanın üçlü permütasyonlarının sayısını bulmaya çalışacağım. O da dört çarpı üç çarpı ikiden yirmi dörtte burası çıkacak. Peki ben tüm durumlardan e, ikinin bulunmadığı üçlü permütasyonları çıkarıyorum. Tüm durumlar ne olacaktır? beşin üçlüsü. Yani şu. Şöyle tekrardan göstereyim. beşin üçlüsü eksi dördün üçlüsü. Yani altmış eksi yirmi dört. O da otuz altı olacak değil mi? Cevabımız bakın C şıkkı. Soru sekizde A kümesi beş elemanlı. Elemanları iki, üç, dört, beş ve altı. Bu kümenin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde üç ve dört bulunur diye soruyor.
üç ve dördün ikisinin de bulunduğunu hesaplayıp geriye kalan üç tane elemandan bir tanesini aldığımda ve üç ve dördü de bunların içerisine dahil ettiğimde toplam üçlü permütasyonların, yani üç ve dördün bulunduğu permütasyonları bulabilirim. Şimdi iki tane üç ve dördü kesinlikle aldık, değil mi? üç ve dördü aldık. Biz bir tane alacağız. Peki o bir tanenin sıralaması üçün birli permütasyonu kadar olacaktır. O da üç çıkacaktır. E peki üç ve dört sayıları ve bir de ayrıca buraya alacağımız o diğer sayıyla birlikte üç faktöriyel kadar ya da üçün üçlü permütasyonu kadar bir sıralama olacak zaten. Yani buradan üç çarpı iki çarpı birden altı tane de buradan gelecek. Peki buradaki üç ve buradaki altı toplam dizilişlerin sayısını verecek bize. Yani üç çarpı altı, o da on sekiz tane olacak bizden istenen. Dokuzuncu soruda A kümemiz iki, üç, dört ve beş. dört elemandan oluşuyor. Kümesinin elemanları kullanılarak oluşturulan ikili permütasyonların kaç tanesinde iki veya dört bulunur? Bir önceki örnekte dikkat ederseniz aradaki bağlacımız V'ydi ama buradaki bağlacımız veya. Peki iki veya dördün bulunma durumu yine tersten işlem yapma durumuyla çözülebilir. Tüm durumlardan iki ve dördün bulunmadığı durumları çıkarabiliriz. Yine aynı şeyi yazalım. Tüm durumlardan iki ve dördün bulunmadığı ikili permütasyonları çıkarırız. Tüm durumlar hepsini alacağım. dört tane elemandan ikili permütasyonları istiyor. Ha, o zaman dördün ikilisi tüm durumlar. Eksi bu sefer iki ve dördün olmadığı, iki ile dördü attım geriye. Geriye kaç tane eleman kaldı? iki tane. iki tane elemanın zaten ikili permütasyonunu alacağım. E, peki dördün ikilisi demek dörtten geriye doğru iki tane çarpacağım. Yani dört çarpı üç eksi ikinin ikilisi, o da ikiden geriye doğru iki tane çarpacağım. O da iki çarpı bir. Burası on iki eksi, eksi iki. Yani cevabımız kaç çıkacak? on çıkacak değil mi? O da C şıkkı.
Şurası iki. Evet. onuncu soruda altı kişiden üçü yan yana duran üç sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilir diye soruyor. Bu sorularda ne yapıyorduk? Şimdi birinci kişi için düşünüyordum. Birinci kişi, e, pardon birinci sandalye kişi demeyelim. Yanlış olur o zaman. Birinci sandalye. Birinci sandalyeye altı kişi oturabilir. İkinci sandalyeye bu sefer beş kişi oturabilir. Üçüncü sandalyeye bu sefer dört kişi oturabilir değil mi? Her oturan kişiye birer eksilterek e, hesaplayacağım. Yine e, çarpma yoluyla sayma e, kuralından faydalandığımızda altı, beş, dördün çarpımı yani yüz yirmi olacak. Ama bu soruyu altı kişinin üçlü permütasyonlarıyla da yine bulabilirim. altının üçlü permütasyonu bakın altı çarpı beş çarpı dört yine yüz yirmi çıkacaktır. Bizden istenen cevabımız B şıkkı. Gelelim on birinci soruya. İki kişi yan yana duran e, yedi tane sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilir diyor. Bunu da yine aynı mantıkla yedinin ikili permütasyonuyla bulabilirsiniz. yedinin ikili permütasyonlarının sayısı, yani yediden geriye doğru iki tane doğal sayıyı alıp çarpacağım. O da yedi ile altının çarpımı kırk iki olacak. Yani cevabımız E şıkkı. on ikinci sorumuzda on farklı grubun katıldığı liseler arası bir bilgi yarışmasında ilk üç derece kaç farklı şekilde oluşabilir diyor. Birincilik on kişiden biri, yani on farklı gruptan biri olabilir. İkinci bu sefer seçilen e, o bir grubu ayırdığımızda dokuz tane farklı grup olacaktır. Hani yani on birincinin seçilmesi, ikinci bu sefer geriye kalan dokuz grup ve üçüncünün olması da sekiz grup arasından olacak. Yani dokuz kere sekiz yetmiş iki, onla çarptım yedi yüz yirmi. Yani cevabım yedi yüz yirmi. Ama ben bunu şöyle de yazabilirdim. Onun üçlü permütasyonunu hesaplayarak da bulabilirdim zaten. O da on çarpı dokuz çarpı sekiz demektir. Yani o da yedi yüz yirmi çıkacaktır. on üçüncü soruda A kümesi A, B, C, D, E ve F kümesinin elemanları yan yana kaç farklı şekilde dizilebilir diyor. altı tane elemanın altılı dizilişleri değil mi? Bakın altının altılı dizilişleri, bu altı faktöriyel demektir. Bizden istenen cevabımız B şıkkı olacaktır.
on dörtte e, işlem kelimesinin harfleri yan yana kaç farklı şekilde sıralan, sıralanabilir diye soruyor. Yani beş tane harfimiz var. Bu beş tane harfimizde bakın dikkat edecek olursanız hiç aynı e, harf kullanılmıyor. Bu kelimeyi e, farklı kaç değişik şekilde bu beş harfi kaç değişik şekilde sıralayabiliriz? Tabii ki permütasyonda beşin beşli permütasyonu veya başka bir deyişle beş faktöriyel. Peki beş faktöriyel de yüz yirmi değişik şekilde sıralanacaktır. beş faktöriyel bu arada yani beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir demekti. Buradan da yüz yirmiyi bulacaksınız. on beşinci soruda üç kız ve beş erkek öğrenci erkekler yan yana olmak şartı ile bir sıraya kaç farklı şekilde oturabilir? Şimdi kızlarımız üç tane kızımız var. Bu K bir diyelim, K iki diyelim, K üç diyelim kızlara. Erkeklerde beş tane. Bu E bir, E iki, E üç, E dört, E beş. Her birini farklı farklı göstermiş oldum. Yani aynı eleman gibi e, algılanmasın. Erkekler yan yana oturacaklar. Yani erkekleri bir böyle bir grup olarak düşüneceğim. Araya kız girmeyecek. Hani erkekler yan yana kaç değişik şekilde oturabilir? Bunlar kendi aralarında beş faktöriyel şekilde oturabileceklerini biliyoruz. Ama erkekleri bir grup gibi düşündüğümde sanki hani bir kişi gibi düşüneceksiniz onu. Bu erkekler mesela şu iki kızın arasında olabilir komple beşi veya bu iki kızın arasında olabilir, değil mi? Ya da başta olabilir veya sonda olabilir. Bu şekilde diziliş olabilir. Peki üç kız buradan üç kişi. E, erkeklerin de sanki bir grup gibi düşünüyorum. Yani toplam dört kişiden oluşacak ki o zaman dört faktöriyel buradaki tüm dizilişler beş faktöriyelde erkeklerin kendi arasındaki dizilişlerinin sayısı olacak. Yani dört faktöriyel çarpı beş faktöriyel. O da cevabımız B şıkkı olacak. Geldik on altıncı son soruya. Birbirinden farklı dört yağlı boya tablosu ile üç e, kara kalem tablosu bir sergi salonunda sergilenecektir. Yağlı boya tabloları bir arada, kara kalem tabloları da bir arada bulunmak koşulu ile kaç farklı şekilde sıralanabilirler? Şimdi yağlı boya tablolarını Y ile gösterelim. Y bir, Y iki, Y üç, Y dört diyelim. Kara kalemleri de K ile gösterelim. K bir, K iki, K üç olsun. Bunlar kendi aralarında bir grup, bunlar kendi aralarında bir grup olacaklar. Sıralama şekli böyle. Şimdi grupları birer eleman gibi sayarsak o zaman bunların toplamı iki. Ha, şimdi bunlar iki faktöriyel şekilde sıralanacak. Yani iki, iki faktöriyel iki eşit. Ya bu grup sağda olacak ya bu grup solda olacak. Dolayısıyla iki faktöriyel şekilde sıralanacak. Ama bunlar kendi aralarında üç faktöriyel, bunlar da kendi aralarında dört faktöriyel şekilde sıralanacaklar. Demek ki onları da artık burada çarpım durumunda göstereceğim, değil mi? iki faktöriyel çarpı dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel diye. iki faktöriyel ikiye eşit. dört faktöriyel dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yirmi dörde eşit. üç faktöriyel de üç çarpı iki çarpı birden altıya eşit. iki çarpı yirmi dört çarpı altı. Ee, kırk sekiz, altı ile çarptım. iki yüz seksen sekiz çıktı. Benden istenen cevabım da böylece C şıkkı oldu. Şimdi bu anlatımımızda permütasyon testi, yani bir nolu permütasyon testi ile ilgili sorularımızı tamamladık. Bundan sonraki derslerimizde yine testlerde permütasyonda iki nolu testimizi çözmeye devam edeceğiz.